Merhabalar arkadaşlar. Bugün Sultangaziden gelen aracımız Clio 4 109 turbo aracımız. Makyajlı kasa. Şimdi bu aracımızın farlarına torç paket. Aracımızın farlarını ikon ledli farlara çevireceğiz inşallah. Temiz bir aracımız. Abim iyi bakmış maşallah arabasına. Başlayalım. Farlarımızı söktük. Aracımızı dağıttık. Farımızı alalım. Onu da aldık farımızı. Verelim. Buyurun. Evet, şimdi ledli farlarımızı takacağız. Aracımızın orijinalini bozmamak adına önceden yaptığım soketlerimizi aracımıza takacağız. Şu şekilde tek elle bile takabilirsiniz. Bazı arkadaşlar soruyor bana, abi nasıl takacağız soketleri bilmem ne. Ya bak kardeşim, tek elle bile takabiliyorsun ya. Tek elle bile takabildiğin şeyi ustaya para verme. Bu kadar. Ledli farlarımız geldi. Bunlar da İstanbul'dan geldi bu sefer. Bunlar bana geldi. Ben gidip almadım. Biraz farklılık oldu bugün. Tak kardeşim kartı. Evet. Gündüzlerimiz yandı. Kısaları kapat. Kısaları kapat.
Kısaları kapat.
Arabada follow me varmış. Tamam, şimdi selektör at. Evet. At çek, at çek hızlı hızlı. Evet. Oh, yansın dönsün geceler. Recep abi. Tamam kardeş. Kısaları yak. Uzunları yak. Hayırlı uğurlu olsun. Topluyoruz. Evet, memnun kaldım Recep abi.
Memnun kaldım, ne demek. Eline koluna sağlık kardeşim.
Ne demek abi. Memnun kaldıysan ne mutlu bize. Eyvallah.
İnsanlarla iş yapıyorsun.
Eyvallah abim.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Cansın, eyvallah, eksik olma. Hayırlı uğurlu olsun. Topluyoruz. Şimdi bu aracımızın yukarı aşağı yükseklik ayarını da yaptık. Orada bak yükseklik ayarı var ya. Sağ, sol taraftan. He, onu çıkardan yükseğe. Evet, şu an bak iniyor. Kaldır. Şu an kalkıyor. Bura çalışıyor. Diğer tarafa bakalım. İndir. Evet. Güzel. Yukarı. Evet. Güzel çalışıyor. Tamam kardeşim. Tamam. Farlarımızı topladık. Gayet de güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun İstanbul Sultangazi. Aracımızın da kısa uzun yükseklik ayarını yaptık. Şu şekilde far motorlarını da aktif ettik. 4'ten 0'a, 0'dan 1, 2, 3, 4 diye inebiliyor. Kullanıcımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın inşallah. Kullandıkça bizi hatırlasın. İstanbul'a selamlar, sevgiler.